Merhaba arkadaşlar, Sorularla Patoloji serisine hoş geldiniz. Ben Doktor Eyüp Üçtepe. Bugün inflamasyon konusundan bahsedeceğiz. Birçok önemli soru noktamız var. Haydi gelin her zaman olduğu gibi ilk önce sorularımız, sonra ise arkadaşlar konu tekrarımız. İlk sorumuz, aşağıdaki granülomatöz inflamasyon örneklerinden hangisinde merkezde nekrotik granüler debris vardır ve nötrofil birikim ile karakterize stellat granülom görülür? Yani yıldız şeklinde granülom, nötrofillerin eşlik ettiği granülom hangisine tipiktir? A seçeneği kedi tırmığı hastalığı. Evet arkadaşlar, şöyle düşünün, bir kedimiz var ve bu kedi parmağıyla yıldız şeklinde arkadaşlar ne yapıyor? Bir granülom çiziyor. Ne dedik? Parmağıyla, tırnaklarıyla yıldız şeklinde granülom çiziyor. Bunun özelliği nötrofilden zengin olması. Cat scratch disease de deriz arkadaşlar. Kedi tırmığı hastalığında biz ne görüyoruz? Bir nötrofil, iki yıldız şeklinde granülom, bunları unutmayacağız. Peki arkadaşlar biz bu ikiliyi, yani nötrofil ve yıldız şeklinde granülomu biz nerede de görüyoruz? Klamidya granulomatosis'in sebep olduğu, dikkat, daha önceki yıllarda soruldu. Lenfogranuloma venereum hastalığında da görüyoruz. Dikkat, nerede görüyormuşuz? Lenfogranuloma venereum hastalığında da görüyoruz. Dikkat. Eğer genital bölgede bir lezyondan bahsediyorsa size lenfogranuloma venereum diyeceğiz. Eğer kediyle temas ve ağrılı nodüllerden, lenfadenopatiden bahsediyorsa arkadaşlar bu defa da kedi tırmığı hastalığı aklımıza gelecek. Dikkat. Peki sifilis ne bilelim arkadaşlar? Bu da aynı şekilde granülomatöz hastalıkla karakterize. Burada koagülasyon nekrozu eşlik ediyor merkezde ve dikkat, burada plazma hücreli görünmesi karakteristiktir, unutmayacağız. Crohn hastalığı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Eğer bağırsakta granülomlardan bahsediyorsa tanımız bitmiştir. Crohn hastalığıdır. Dikkat. Sarkoidoz neyi bilelim arkadaşlar? Non-kazeifiye granülomlar şeklinde verecek. Ve dikkat, burada Schümann cisimciği, asteroid cisimciği gibi arkadaşlar ek bulgularda verecek. Dikkat. Yine hastanın hiler lenfadenopati olması, sistemik bulguların olması arkadaşlar, sistemik halsizlik gibi bulguların olması ayırıcı tanıda önemli. Dikkat. Tüberküloz arkadaşlar, granülom deyince mutlaka ekarte edilmesi gereken hastalıktır yıldızlar. Ne diyorum arkadaşlar? Bir granülom gördüyseniz mutlaka tüberkülozu ayırt edeceğiz. Bunun tipik özelliği, dikkat, buradaki granülom kazeifiye granülomdur. Ne demek istiyorum? Ortası arkadaşlar tamamen erimiştir. Hücre hatları ayırt edilemez. Biz buna ne diyoruz? Peynirimsi granülasyon dokusu diyoruz. Diğer ismiyle kazeifikasyon nekrozu diyoruz. Dikkat arkadaşlar. Edirne'de bu şekilde. Burada doğru cevabımız ne dedik? A seçeneği kedi tırmığı hastalığıdır. Unutmayalım. Peki arkadaşlar granülomatöz iltihap hakkında başka ne bilmenizi istiyorum? Bir, nasıl oluşur arkadaşlar? Granülomatöz iltihaptaki temel olay şudur. Eğer ortadan kaldıramayacağınız bir etken varsa, işte burada gördüğümüz gibi örneğin tüberkülozda bunun etrafının sarılarak sınırlandırılmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Granülom dokusu diyoruz. Eğer öldüremiyorsan, fagosit edemiyorsan etrafını sar, sınırlandır. Biz bu politikayı arkadaşlar granülomatöz iltihap diyoruz, unutmayalım. İşte bunun olmazsa olmaz hücresi sorulur arkadaşlar. Daha önceki yıllarda tekrar tekrar soruldu. Epiteloid hücre. Peki ne ifade eder? Gelin granülomun oluşumunu aktararak başlayalım. Burada makrofaj hücrelerimizi görüyoruz arkadaşlar. Bir mikroorganizmayla karşılaşmış ama bunu fagosit edemiyor. Kimden yardım isteyecek? Tabii ki yardımcı olan T helper yardımcı hücrelerimizden, özellikle T helper birden, dikkat altını çizerek söylüyorum. T helper birden yardım ister. Peki neyle arkadaşlar?
İnterlökin on iki molekülü ve T N F alfa molekülü. Burada özellikle interlökin on iki molekülüne dikkat. Neden dolayı arkadaşlar? Çünkü T helper birin yüzeyinde interlökin on iki reseptörü vardır ve bu reseptör çok çok kıymetli. Eğer bu reseptörde bir defekt varsa biz neyle karşımıza gelir hastalar? Tekrarlayan mikobakteri enfeksiyonuyla karşımıza gelir. Nerede potansiyel soru? Pediatride potansiyel soru, unutmuyoruz. İnterlökin on iki reseptöründe defekt var. Peki hastanın karşımıza neyle gelir? B C G aşısı sonrasında persistan mikobakteri enfeksiyonuyla, yani tüberkülozla hasta karşımıza gelir, unutmuyoruz arkadaşlar. Peki interlökin on iki ile motive etti T helper biri. T helper birde ne yapıyor arkadaşlar? Makrofaja yol gösteriyor. Ne diyor arkadaşlar? İnterferon gamma sentezleyerek dikkat. Nedir? Granülome sebep olan en önemli sitokindir. Granülom granülom der. Buradaki G neyi gösteriyormuş? Granülomu gösteriyor. Makrofaj ne diyor arkadaşlar? Etrafını sar ve granülom dokusu oluştur diyor. Yani T helper bir akıl veriyor. O zaman buradaki önemli molekülleri unutmuyoruz. T N F alfa, interlökin on iki, T helper hücrelerinin kendi kendine çoğalmasını sağlayan, otoproliferasyonu sağlayan interlökin iki ve en önemlisi interferon gamma. İşte bu dört molekül granülom oluşumundaki temel sitokinlerdir. Burası potansiyel soru. Ne yazalım arkadaşlar? Muhtemel T U S yazalım. Peki granülom hakkında başka ne bilmenizi istiyorum? İkiye ayrılır. Bir, immün granülom. İki, yabancı cisim tipi granülom. Eğer non-immünojenik ne demek istiyorum? İmmün reaksiyona sebep olmayan örneğin sütürler arkadaşlar. Örneğin talk dediğimiz madde arkadaşlar. Bunlar vücuda alınırsa, enjekte edilirse işte bunlara karşı verilen cevaba yabancı cisim tipi granülom diyoruz. Bunun özelliği dikkat. Etrafında iki temel hücre vardır. Bir, epiteloid makrofajlarımız burada gördüğümüz. İki, multinükleer dev hücrelerimiz. Yani tamamen makrofajlarla sarılıdır. T helper bir hücrelerimiz var mı? Hayır arkadaşlar. İşte biz bu granüloma ne diyoruz? Yabancı cisim tipi granülom diyoruz. Temel özelliği sadece makrofajlardan oluşur ama T lenfosit var mı? Hayır. İmmünolojik bir yanıt var mı? Hayır arkadaşlar. Çünkü neden? Buradaki materyal non-immünojeniktir. Bu özelliği bileceğiz. Bir, non-immünojenik materyal. İki, T lenfositleri burada görmüyoruz. Diğer kısma geldiğimizde ise arkadaşlar burada örneğin tüberküloz enfeksiyonuna karşı veyahut da immünojenik bir antijene karşı makrofajlarımız, multinükleer dev hücreli makrofajlarımız vardır arkadaşlar. Biz bunlar ne diyoruz? Langhans hücresi diyoruz. Aynı zamanda burada T lenfositleri, T helper bir yanıtını, plazmositleri, diğer lenfositlerde görüyoruz. Dikkat, ikisinin arasındaki en önemli fark burada T lenfositlerin eşlik etmesidir. Unutmuyoruz. Peki granülomatöz iltihapta başka ne sorulur? Örnekleri mutlaka bileceğiz. Az önceki sorumuzda olduğu gibi. Tüberküloz özelliği nedir? Asit dirençli basili burada gösterebilirsiniz boyamayla ve kazeifikasyon nekrozu yapar. Ne demek istiyorum? Hücre hatlarının kaybolduğu nekroz tipidir. Lepra ne bilirim arkadaşlar? Asite dirençli basil görürüz ama dikkat, buradaki granülom non-kazeifiyedir. Tüberküloz arasındaki en önemli farklardan birisi budur. Dikkat. Sifiliz dediğimiz zaman goma sebep olur. Bunun özelliği nedir arkadaşlar? Patognomik lezyonudur. Sifilizin patognomik lezyonu kimdir? Gomdur. Dikkat. Burada koagülasyon nekrozu tarzında hücre hatlarının kaybolmadığı nekrozu görüyoruz ve dikkat, granülomda ne görüyoruz? Plazma hücreleri eşlik eder. Sifiliz dediğimiz zaman aklımıza kim gelecek? Plazma hücresi mutlaka gelecek. Plazma hücresinin eşlik ettiği lezyonlardan birisidir. Daha sonraki derslerimizde plazma hücresine kimler eşlik ediyor bahsedeceğiz.
Kedi tırmığı hastalığı az önceki sorumuzda çözdük. Ne dedik? Yıldız şeklinde granülom var ve nötrofiller eşlik ediyor. Unutmayalım. Sarkoidoz, non-kazeifiye granülomlar vardır. Kazeifikasyon yapmayan ve dikkat, buradaki S ve A iki harfi gösterir. S, Schümann body'yi gösterir. A ise asteroid cisimleri gösterir. Bunlar sarkoidoz için tipiktir arkadaşlar. Dikkat. Crohn'da ise sorumuzu nasıl yapıyorduk? Bağırsak duvarında non-kazeifiye granülom var diyorsa tanımız nedir arkadaşlar? Crohn'dur. Peki kazeifiye granülom var diyorsa bu defada tüberkülozun bağırsak tutulumu vardır diyeceğiz. Dikkat arkadaşlar, unutmayalım ama genellikle size ne diyecek? Non-kazeifiye granülom verecek ve siz de cevabı Crohn olarak rahatlıkla işaretleyebilirsiniz. Dikkat. İnflamasyon konusundaki bir diğer sorumuz kompleman sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sıklıkla soru çıkan bir başlığımız. C üç B opsonizasyondan sorumludur. Evet arkadaşlar, en güçlü opsonler kimdir? İki tanesini bilmenizi istiyorum. Bir, immünoglobulin F C parçası. İkincisi de C üç B'dir. Aynı zamanda kimler var burada arkadaşlar? Kollektin molekülü var. Dikkat. Ve dördüncüsü de arkadaşlar mannoz bağlayıcı protein. Bu dörtlüyü unutmayalım. Robbins diyor ki arkadaşlar iki bin yirmi altı Robbins bu dört tanesi C üç B, immünoglobulin F C parçası, kollektin ve mannoz bağlayıcı protein nedir arkadaşlar? Opsoninlerdir. Opsonin ne demek? Mikroorganizmaya bağlanır ve bunu tatlandırır arkadaşlar. Yani şekeri tuzu olur. Bu sayede makrofajlar daha iştahlı şekilde ne yapar arkadaşlar? Reseptörleri bulunduğu için bunları tanır ve daha iştahlı şekilde bunları fagosite eder. İşte biz bu tatlandırma işine opsonizasyon diyoruz, unutmayacağız. Peki B şıkkı C beş A güçlü bir kemotaktiktir. Evet, C beş A ile ilgili iki temel özellik, bir anafilatoksin özelliği vardır. İki kemotaktiktir. Hangisi daha önemli? Kemotaktik olduğunu adımız gibi bileceğiz. Dikkat. C seçeneği C altı C dokuz kompleman eksikliğinden Neisseria enfeksiyonuna yatkınlık yapar. Neden dolayı arkadaşlar? Bunlar C beş B'ye bağlanarak C altı, yedi, sekiz, dokuz neyi oluşturur arkadaşlar? M A C kompleksini oluşturur. Yani membran atak kompleks. Kimin membranına saldırıyor? İşte Neisseria gibi ince membrana sahip olan arkadaşlar bakterilere saldırıyor. İşte bundan dolayı eğer bu komplekste bir eksiklik varsa, örneğin C altı eksik, C yedi eksik, herhangi birisi eksikse Neisseria enfeksiyonları, şiddetli Neisseria enfeksiyonlarını görürüz. Dikkat! Özellikle pediatride soruluyor, unutmayalım, doğru. D seçeneği C bir inhibitör eksikliğinde herediter anjiyoödem gözükür. Evet, birazdan bahsedeceğiz. Doğru. E seçeneği D A F eksikliğinde atipik hüs gözükür. Doğru mu? Hayır arkadaşlar. D A F molekülü dikkat C üç konvertazı inhibe eden bir moleküldür ve bunun eksikliğinde ne gözükür? Paroksismal nokturnal hemoglobinüri gözükür. Birazdan bu tablonun hepsini özetleyeceğiz. Haydi gelin bakalım. Dolayısıyla burada yanlış şıkkımız hangisi oluyor? E seçeneği yanlıştır. D A F eksikliğinde P N H gözükür. Unutmayalım. Peki gelin kompleman yolaklarını özetleyelim. Burada klasiği görüyoruz. Burada alternatif, burada ise lektin bağımlı yolağı görüyoruz arkadaşlar. Klasik yolak dediğimiz zaman şunu bileceğiz arkadaşlar. Antijen antikor kompleksiyle uyarılır, adımız gibi bileceğiz. İşte buradaki antikorlar arkadaşlar C biri parçalayarak ne yapar arkadaşlar? Klasik yolu başlatır bileceğiz. Nereden başlıyormuş? C birden. Kim başlatıyor? Antijen antikor kompleksleri.
Alternatife geldiğimiz zaman dikkat, daha önceki yıllarda soruldu. Direkt olarak mikroorganizmaların yüzey proteinleriyle aktive olan direkt olarak arkadaşlar yolak hangisidir? Alternatif yolaktır. Buradaki moleküllerimiz kim? Örneğin lipopolisakkaritler, örneğin endotoksinler, örneğin venomlar arkadaşlar. Bunlar direkt olarak yolağı aktive ediyor. Nasıl? C üçü parçalayarak, dikkat arkadaşlar. Üçüncüsü lektin bağımlı yolak. Adı üzerinde arkadaşlar mikroorganizmanın üzerinde bulunan arkadaşlar mannoz molekülü ile arkadaşlar mannoz bağlayıcı lektin bağlanır ve bu yolağı aktif hale getirir. Başlatan kimmiş arkadaşlar? Mikroorganizmanın üzerindeki mannoz proteini. Bunun özelliği de C birden başlıyor. Hadi o zaman farkı söyleyelim. Alternatif yolak C üçten başlar ama bunlar nereden başlar? C birden başlar. Yani lektin ve klasik yol C birden başlıyor. Peki başka ne bilelim? Her üçünün ortak noktası C üç konvertazının aktif olması ve C üçün parçalanmasıdır. O zaman ortak nokta neresi? C üç konvertaz ve C üçtür, unutmuyoruz. İşte C üç parçalandığı zaman C üç A ve C üç B oluşur. Burada C üç A ayrılır ve anafilaktoid özellik gösterir. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Histamin salgısına sebep olur. C üç B ise B'den aklımıza kalsın. Kime bağlanır? Mikroorganizmanın yüzeyine bağlanır arkadaşlar C üç B ve biz bu özelliğe ne diyoruz? Opsonin diyoruz. İşte opsonin görevi görür. Dikkat. Daha sonraki aşamada ise arkadaşlar C üç B'ler birleşerek birleşerek birikerek arkadaşlar C beş konvertaz enzimini aktive eder. C beş konvertaz ise C beşi C beş A ve C beş B'ye ayırır. Yine C beş A burada ayrılarak anafilaktoid özellik gösterir. Neden anafilaktoid diyoruz? Çünkü arkadaşlar histamin salgısını artırarak yine aynı şekilde tıpkı anafilaksi benzeri reaksiyon sebep olur. Bu nedenle bu ayrılır arkadaşlar. Burada C beş B yine mikroorganizmanın yüzeyinde kalır ve üzerine altı, yedi, sekiz, dokuzu ekleyerek arkadaşlar membran atak kompleksini oluşturur. Sorumuz gelecek. Aşağıdakilerden hangisi membran atak kompleksinin yapısına katılır? Siz ne diyeceksiniz arkadaşlar? C beş B ve sonrasında altı, yedi, sekiz, dokuz bunları mutlaka bileceğiz. Bunun özelliği neydi arkadaşlar? Bu ise Neisseria gibi ince membrana sahip arkadaşlar, ince duvara sahip mikroorganizmaları, bakterileri ortadan kaldırıyor, parçalıyor arkadaşlar. Peki burada bir diğer soru noktamız nedir arkadaşlar? Bu yolaktaki hastalıklar, bu yolaktaki defektlerin sebep olduğu hastalıklar. İşte burada ilk hastalığımız, eğer C bir inhibitörü, C bir esteraz inhibitöründe bir problem varsa dikkat, kompleman yolağı, klasik kompleman yolağı aşırı aktive olur. Burada arkadaşlar sentezlenen bir diğer molekül de bradikinin molekülüdür. C bir inhibitörünün yokluğunda fazla miktarda sentezlenir. Bundan dolayı neye sebep olur? Herediter anjiyoödeme sebep olur, mutlaka bileceğiz. C bir inhibitör eksikliğine ne görüyormuşuz? Bradikinin fazla salgılanıyor ve herediter anjiyoödem görüyoruz. Mutlaka bilelim. İkincisi arkadaşlar C üç konvertazı inhibe eden D A F ve membran atak kompleksini inhibe eden C D elli dokuz molekülü arkadaşlar, eğer bunların eksikliği varsa biz bunu ne zaman görüyoruz arkadaşlar? G P I kancalarında mutasyon varsa bu moleküller eritrositlere tutunamıyor. İşte o zaman eksikliklerini görüyoruz. Neye sebep olur arkadaşlar? Paroksismal noktürnal hemoglobine sebep olur. Unutmuyoruz. D A F eksikliği ve C D elli dokuz eksikliği paroksismal nokturnal hemoglobinin temel sebebidir. Birazdan şekil üzerinde bahsedeceğiz. Bir diğer nokta ise arkadaşlar faktör H. Faktör H nedir arkadaşlar? İnhibitör etkilidir. Alternatif yolu kim inhibe eder? Faktör H inhibe eder. İşte bunda bir problem varsa arkadaşlar bir Atipik hüs görürüz vakada. Burada temel olay nedir? Alternatif yolak aşırı aktivedir. İkincisi de arkadaşlar yaşa bağlı maküle dejenerasyonunu yine burada görürüz. Unutmayalım, atipik hüs ve maküle dejenerasyonunu nerede görüyormuşuz? Faktör H polimorfizmi ve eksikliğinde görüyoruz. Dikkat. Burada bilmenizi istediğim bir diğer hastalığımız arkadaşlar Dense depozit hastalığı. Burada ise C üç nefritik faktör vardır. Bunun özelliği de arkadaşlar C üç konvertazı stabil hale getirir. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Normalde bunların belli bir yarı ömrü var. İşte bu yarı ömrü uzatıyor ve C üç konvertazı sabit olduğu için bu yolak yani alternatif kompleman yolağı sürekli aktif oluyor. Bunu bileceğiz. Biz bu hastalığa ne diyormuşuz? Dense depozit hastalığı diyoruz. Buradaki temel faktör ne? C üç nefritik faktörün olması. Peki olay ne arkadaşlar? Alternatif yolak aktiftir. Mutlaka bileceğiz. Eski ismiyle nedir arkadaşlar? Membranoproliferatif hastalık tip ikidir. Bu ismiyle de yine kulağımızda kalsın arkadaşlar. Dikkat. Peki bunları bir tablo üzerinde özetleyecek olursak burada hastalığı görüyoruz. Burada ise mekanizmayı görüyoruz. Herediter anjiyoödem. Temel mekanizma ne demiştik? C bir esteraz inhibitör eksikliği var. Klasik kompleman yolu aktive. Bradikin sentezi artıyor. Bradikinin özelliği neydi arkadaşlar? Vazodilatasyon yapıyordu. Bundan dolayı kişilerde hipotansiyon vardır. Bronkokonstriksiyon yapıyordu. Bundan dolayı nefes darlığı vardır ve karın ağrısına sebep olur arkadaşlar. Temel olarak kişiler bu bulgularla karşımıza gelir. P N H. Burada neyi bileceğiz arkadaşlar? Paroksismal nokturnal hemoglobinuri. Burada P I G mutasyonu vardır arkadaşlar. P I G mutasyonu glikofosfatidil inozitolün sentezini engeller. Bu ise arkadaşlar D A F ve C D elli dokuzun eritrosit yüzeyine bağlanmasını engeller. Bunun sonrasında kompleman aktif olur. Çünkü bunlar inhibitörüydü arkadaşlar. Neyi inhibe ediyordu? C üç konvertazı ve M A K'ı inhibe ediyordu. İşte bunun sonrasında komplemanlar eritrosite saldırarak eritrosit yıkımına sebep olur. Hastalar karşımıza neyle gelir arkadaşlar? İdrarda hemoglobin atılımına karşımıza gelir. Peki ne zaman? Nokturnal, özellikle gece arkadaşlar. Neden dolayı? Gece asidoz olduğu için kompleman aktivasyonu daha fazla oluyor. Dikkat arkadaşlar. Bundan dolayı gece hemoglobin ataklarla hasta karşımıza gelir. Unutmayalım. Siyah idrarla karşımıza gelir. Atipiküs neyi bileceğiz? Faktör H eksikliği vardır. Alternatif kompleman yolunun aktif olduğunu bilelim. Yaşa bağlı maküler dejenerasyon. Burada ise faktör H'nin eksikliği değil polimorfizmi var. Bundan dolayı da yine alternatif kompleman yolu aşırı aktive. Üçüncü hastalığımız arkadaşlar Dense depozit hastalığı. Burada ise C üç nefritik faktörümüz var. C üç konvertazı stabilize ediyor ve alternatif kompleman yolağını aktive ediyor. O zaman şuradaki üç hastalık alternatif kompleman yolağıyla aktive olan hastalıklar, dikkat. Atipiküs, yaşa bağlı maküler dejenerasyon ve dense depozit hastalığı. Bu üçlüyü unutmayalım. Soru olarak karşımıza gelir. Dikkat arkadaşlar. Peki kompleman sisteminde başka ne bilirim? Görevleri soruluyor arkadaşlar. İnflamasyona sebep olur. Nasıl? C üç A ve C beş A arkadaşlar özellikle anafilaksin diyoruz bunlara. Neden dolayı? Mast üzerine histamin salınımını artırdığı için bundan dolayı da permeabilite artışı ve vazodilatasyona sebep oluyor. Dikkat. C beş A aynı şekilde kemotaksi görevi var ve lökotrienleri artırarak yine damar geçirgenliğini artırabiliyor. Özellikle burada kemotaksi C beş A ilişkisini mutlaka bileceğiz. Opsonizasyon ve fagositozu kolaylaştırır arkadaşlar. C üç B ve dikkat inaktif C üç B'yi burada görüyoruz. Her ikisi de. İnaktif olan da ne yapıyor arkadaşlar? Opsonizasyona sebep oluyor. Hücre lizisi direkt olarak yapar. M A C kompleksi aracılığıyla C beş B dokuz ne yapıyordu komplemanlarımız? Özellikle Neisseria gibi arkadaşlar bakteri membranlarında hasara sebep oluyordu. Dikkat arkadaşlar, bu görevleri unutmayalım. Nitekim yakın zamanda sorgulandı.
Peki P N H'a da yakından bakalım. Ne dedik arkadaşlar? Eritrositlerin üzerinde D A F ve C D elli dokuz molekülleri var ve bunlar arkadaşlar glikofosfatidil çapaları, burada gördüğümüz çapalarla buraya bağlanır. Peki bu çapa olmazsa ne demek istiyorum arkadaşlar? P I G A gen mutasyonu var ve bu çapamız yok. İşte bu çapalar olmadığı zaman tabii ki bunlara bağlanan D A F ve C D elli dokuz molekülleri de ne olacak arkadaşlar? Olmayacak. Olmadığı zaman ne olacak? Artık eritrositler korumasız. Neden dolayı? C üç konvertazı inhibe eden D A F yok ve M A K'ı inhibe eden C D elli dokuz yok. İşte bu her ikisi de aktif olduğu için eritrositlerimize gelir parçalar. Biz bu olaya ne diyoruz? Paroksismal noktürnal hemoglobinür diyoruz. Dikkat arkadaşlar. Bu dersimizde çözeceğimiz son soru makrofaj aktivasyon yolakları, bir diğer beklediğim soru noktası arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diye soruyor. M bir ve M iki olarak ikiye ayırıyoruz biliyorsunuz. M bir makrofajlar T helper bir aracılığı interferon gamma uyarısıyla klasik yoldan aktif olur. Evet arkadaşlar. Biz diyeceğiz ki M bir yoldan aktif eden üç faktör vardır. Bunlardan birisi de T helper bir hücreleri arkadaşlar aktive eder. Nasıl arkadaşlar? İnterferon gamma salgılayarak. Biz bunu nerede bahsettik? Granülom oluşumunda bahsettik. Evet doğru arkadaşlar. M bir dediğimiz zaman aklımıza inflamasyon gelecek. M iki dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza makrofajların tamir rolü, onarım rolü aklımıza gelecek. Dikkat. B seçeneği M bir makrofajlarda reaktif oksijen türleri ve nitrik oksit üretilir. T N F, interlökin bir, interlökin altı ve interlökin on iki salgılanarak mikrobisidal ve proinflamatuar etki gösterir. Evet ne demiştik? İnflamatuar güçler, saldırgan güçler M birde hakimdi. Nasıl arkadaşlar? İşte burada gördüğümüz gibi serbest oksijen radikali aracılığı, nitrik oksit aracılığı ve sitokin aracılığı. Makrofajlardaki temel yanıt nedir arkadaşlar? Sitokin yanıtıdır. Birazdan bahsedeceğiz. Doğru. C seçeneği M iki makrofajlar interlökin dört ve interlökin on üç yani antiinflamatuar sitokinlerle aktif olur. Doğru mu arkadaşlar? Ve alternatif yoldan aktif olur. Doğru mu? Evet doğru. M bir dediğimiz zaman klasik yolak, M iki dediğimizde ise arkadaşlar alternatif yolaktan aktif olduğunu mutlaka hatırlayalım. D seçeneği M iki makrofajlar büyüme faktörleri ve T G F beta ile doku tamiri, fibrozis gibi arkadaşlar onarım işlerinde görev alır ve interlökin on ve T G F beta gibi antiinflamatuar etki yapar. Bu moleküllerle antiinflamatuar etki gösterir. Evet bu da aynı şekilde doğru. M iki dediğimiz zaman tamir ve antiinflamasyon. Neden dolayı arkadaşlar? Şöyle düşünün. İnflamasyonun amacı nedir? Ortada bir sevmediğimiz etken vardır. Toksin vardır, mikroorganizma vardır. Bunu kaldırmaktır. Bu nedenle öncelikle M bir makrofajların aktif olması ve buna saldırması lazım. Bunu ortadan kaldırması lazım. Daha sonraki aşamada ise arkadaşlar bir savaş olduğunu düşünün. İnflamasyon oldu. Artık onarım olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? Yıkılan binaların tamir edilmesi lazım ve inflamasyonun durdurulması lazım. Savaşın durdurulması lazım. İşte savaşı durduran, antiinflamatuar etki gösteren ve onarımı sağlayan arkadaşlar kimdir? M iki makrofajlardır. Unutmuyoruz. Başlangıçta M birler aktif. Daha sonra ise M ikiler daha aktiftir. Dikkat. E seçeneği M iki makrofajlar lipopolisakkarit gibi mikrobiyal ürünlerin toll-like reseptörleri uyarmasıyla aktif olur. Doğru mu arkadaşlar? Hayır. Tabii ki lipopolisakkaritler toll-like reseptörü uyarır ama bunlar kimi aktif eder? M bir makrofajları yani inflamatuar makrofajları aktif eder ve bunlar da etkeni ortadan kaldırır arkadaşlar.
Ama bu M ikinin aktivasyon şekli değil. Burada E seçeneği bizim için yanlıştır. Dikkat arkadaşlar. Peki gelin şu aktivasyonu özetleyelim. Burada makrofajımızı görüyoruz arkadaşlar. Eğer dikkat T helper bir aracıları interferon gamma uyarısı aldıysa kime dönüşecek? Ne diyor arkadaşlar? Ortamda etken var, bunu kaldır diyor. Örneğin tüberküloz etkeni var diyor. Tabii ki M bire, yani savaşçı makrofaja dönüşecek. Veya arkadaşlar endotoksinler, lipopolisakkaritler uyarıyor toll-like reseptör aracılığıyla. N'ye dönüşecek? M bire, savaşçı makrofaja dönüşecek. Bir üçüncüsü de arkadaşlar burada yazmayan. Örneğin kristaller, yabancı maddeler yine ne yapacak arkadaşlar? Silika gibi arkadaşlar. M bir makrofajı uyarır. Dikkat. Bunun sonucunda iki temel etki vardır. Bir, saldırı sistemi nedir? Serbest oksijen radikalleri, nitrik oksit ve lizozomal enzimlerle karşıdaki mikroorganizmayı ortadan kaldırır. İkincisi de arkadaşlar makrofaj dediğimiz zaman sitokin salgılar. Ne gibi? T N F, interleukin bir, on iki, interleukin yirmi üç gibi sitokinlerle inflamasyonun şiddetini artırır. Dikkat arkadaşlar. Burası M bir yolağıydı. Başlangıçta etkeni ortadan kaldırmamız için mutlaka savaş şart. İkincisi arkadaşlar savaş oldu, etken ortadan kalktı. Artık inflamasyonun durması ve tamirin başlaması lazım. İşte bu yolakta arkadaşlar iki tane molekül devreye giriyor. bir interleukin dört, iki interleukin on üç. Bunları adımız gibi bileceğiz. Sorulacak arkadaşlar. Muhtemel T U S yazalım. İşte bu moleküller arkadaşlar dikkat M iki yolağını aktive eder. M iki makrofajları aktive eder. Biz buna ne diyoruz? Alternatif yolak diyoruz. Bu yolaktan üretilen M iki makrofajların iki temel görevi vardır. bir. İnterleukin on, T G F beta gibi moleküller sentezleyerek anti-inflamatuar etki göstermesi. Nitekim iki bin yirmi beş arkadaşlar Ağustos'ta ne soruldu? Hangisi anti-inflamatuar molekül değildir diye soruldu. Dikkat, burada interleukin on, T G F beta, interleukin on üç ve lipoksin arkadaşlar şıklarda vardı. Dikkat arkadaşlar, bunların her biri önemli. Bir ikincisi de büyüme faktörleri ve T G F beta aracılığı doku tamiri ve fibrozisi başlatır. Dikkat. O zaman anti-inflamatuar etkiler ve doku tamirini M ikide görüyoruz. Unutmayalım. Peki makrofajlarla ilgili başka ne bilmenizi istiyorum arkadaşlar? Makrofaj dediğimiz zaman iki grup makrofaj vardır. Bir, kemik iliğinden üretilen arkadaşlar ve kandaki monoblastlardan oluşan arkadaşlar makrofajlarımız. Biz bunlara inflamatuar makrofajlar diyoruz. İkincisi ise arkadaşlar doku makrofajları. Ne demek istiyorum? Dokuda sürekli yerleşik halde bulunan ve yıllarca insanın hayatı boyunca orada kalabilen makrofajlardır. Biz bunlara doku makrofajı diyoruz. İkisinin orijini birbirinden farklıdır. İnflamatuar makrofaj dediğimiz zaman kemik iliği orijinli olduğunu ve buradaki ömrün arkadaşlar haftalar, aylar, yıllar gibi daha kısa olduğunu bilelim. Ama doku makrofajından bahsediyorsak buradaki orijin dikkat embriyonal yolk sak kesesi, embriyonal dönemdeki veya fetal karaciğerden köken alır. Ve sonrasında örneğin beyne göçer mikroglia hücresi alır veya lenf nodunda, dalakta arkadaşlar sinüs histiyositi deriz veya arkadaşlar akciğerde alveoler makrofaj, karaciğerde Kupffer hücresi deriz, kemik iliğinde ise osteoklast ismini alır. Bunların her biri nedir arkadaşlar? Doku makrofajıdır, yani yerleşik makrofajdır. Burada ne sorulacak arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Doku makrofajları hangisinden gelişir diye sorulacak. Yıldızlar henüz sorulmadı. Cevap embriyonal yolk sak kesesi ve fetal karaciğerden gelişir. Dikkat. Yani nereden gelişmez arkadaşlar? Kemik iliğinden gelişmez. Kemik iliğinden gelişen burada gördüğümüz gibi inflamatuar makrofajlarımızdır. Adımız gibi bileceğiz. Bu iki fark önemli arkadaşlar. Bu iki makrofajın bir orijini farklı, iki yaşam süresi farklı. Buradaki doku makrofajlarımız İnsanın hayatı boyunca arkadaşlar dokuda yaşayabiliyor. Bu farkı unutmayalım. Peki son nokta arkadaşlar. Burada da yine Robbins'te tablo halinde ve sorulmasını bekliyorum. Muhtemel T U S yazalım. Nötrofille makrofajın farkı arkadaşlar. Bir yaşam süresi. Nötrofil dediğimiz zaman birkaç gün yaşar. İkinci, üçüncü günden sonra apoptoz da ortamdan kaldırılır. Makrofaj dediğimizde ise inflamatör makrofajlar günler, haftalar, aylar yaşar. Doku makrofajlar ise yıllar bir hayat boyunca dokuda kalabilir diye söylemiştik. Dikkat. Süreye baktığımız zaman nötrofiller olay yerine en hızlı gelen hücrelerimizdir ve kısa sürelidir. altı saatte ortama gelir arkadaşlar, dört altı saatte ama birinci günün sonunda, ikinci günün sonunda ortamdan apoptozla kaldırılır. Dikkat. Makrofajlar ise ortama daha yavaş gelir ama ikinci günde genelde hakim olan kimdir arkadaşlar? İkinci, üçüncü günde ortama hakim olanlar makrofajlardır ve buradaki olayı yöneten makrofajlardır. Unutmayalım. Nötrofillerdeki yanıta baktığımız zaman buradaki temel yanıt degranülasyondur. Yani içeriğinde ne varsa bunu boşaltmasıdır. Makrofajlarda ise temel yanıt sitokindir. Hangi sitokinler arkadaşlar? T N F alfa, interleukin bir, interleukin altı, interleukin on iki gibi sitokinlerdir. Dikkat. Burada serbest oksijen radikal yanıtı belirgindir. Makrofajlarda ise nitrik oksit yanıtı daha belirgindir. Lizozomal enzim sekresyonu da yine nötrofiller daha belirgin ve net oluşması. Net nedir arkadaşlar? Nötrofil ekstraselüler trap, yani nötrofilin içinin dışına çıkması ve kromatinlerin adeta mikropları sararak antimikrobiyal enzimlerle, maddelerle bir araya getirerek onları detoksifiye etmesine biz nötrofil ekstraselüler trap diyoruz. Nötrofilin intiharıdır. Yakın zamanda soruldu. Bu tabii ki kimde görülecek? Nötrofilde gözükecek ama dikkat. Burada lizozomal enzim sekresyonu belirgin değil. Net oluşumu da yoktur. Bu aradaki farklar potansiyel soru. Buraya yıldızlar arkadaşlar. Bu şekilde inflamasyon konusuyla ilgili sorularımızı ve konu anlatımımızı bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen yorum yazmayı ve arkadaşlar arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşması için hepinize başarılar diliyorum.